Muhterem Müslümanlar, değerli müminler. Şüphe yok ki Allah Subhanahu ve Teala'nın kulları üzerinde onlarca, yüzlerce nimeti vardır. İnsanoğlu sürekli üzerindeki nimetleri hatırlarken maddi olan nimetlere gözünü diker. Nimet deyince aklına hep maddi nimetler gelir. Kazanmış olduğu para, elde etmiş olduğu, üzerinde bulunduğu sıhhat ve daha niceleri. Ancak Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerindeki nimetleri sadece maddi gözüken nimetler değildir. Aynı zamanda Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerinde manevi nimetleri de vardır. Bu manevi nimetlerden bir tanesi Allah Azze ve Celle'den bir hidayet üzere olmaktır. Allah Azze ve Celle'nin gösterdiği yol üzere, istikamet üzere bulunmak, istikamet üzere yaşamaktır. Bu da Allah Subhanahu ve Teala'nın kulları üzerindeki nimetlerindendir. Yine Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerindeki nimetlerinden bir tanesi de kulların taat üzere, itaat üzere, onun yolunda ve onun davası üzere fedakarlık eden kullardan olmasıdır. Bir kul eğer itaat üzere bir hayat sürüyorsa, taatler içerisinde ise Allah Azze ve Celle kendisini dini ve davasında istihdam ediyor ise, Allah Azze ve Celle'nin dininin yücelmesi için, davanın ileriye gitmesi için, ümmet için bir kul fedakarlık edebiliyor ise, bu da Allah Azze ve Celle'nin bir kula bahşettiği en büyük nimetlerdendir. Her nimette olduğu gibi kul bir nimetin gereğini yerine getirmeyecek olursa Allah Azze ve Celle o nimeti çekip almakla o kulu cezalandıracaktır. Bu hutbem iki kesim insan içindir. Allah Azze ve Celle'ye itaat üzere, taat üzere, onun dini ve davası için koşturup çabalayan ve fedakarlık edenler için, bir de bu yolu terk etmiş, itaati ve taati unutmuş, geçmişte yapmış olduğu fedakarlıkları artık yapmaz olmuş, dini ve davası için bir dert edinmez olmuş olan insanlar içindir.
Allah Subhanahu ve Teala Tevbe suresinde ayeti kerimede buyuruyor ki, şayet o kimseler savaşa çıkmak isteselerdi onlar hazırlık yaparlardı. Ancak Allah Subhanahu ve Teala onların savaşa çıkmasını istemedi. Ve onları ağırlaştırarak onları geride bıraktı ve oturanlarla beraber onlara oturun denildi. Allah Subhanahu ve Teala bir gruptan, bir taifeden bahsediyor Tevbe suresinde. Malumunuz olduğu üzere Tevbe suresi savaş ayetleriyle, cihat ayetleriyle bezenmiş olan Allah Subhanahu ve Teala'nın bize defalarca savaştan, kitalden ve cihattan bahsetmiş olduğu bir suredir. Ancak dikkat çekmek istediğim şey savaşa çıkmayanlardan bahsetmesi değildir Allah Subhanahu ve Teala'nın. Allah Azze ve Celle savaşa çıkmayanların eğer savaşa çıkma noktasında samimi olacak olsalardı, amel etmeyenlerin amel etme noktasında samimi olacak olsalardı onların bir hazırlık içerisinde olduğunu vurgulamasıdır. Samimi olanlar, taat ve itaat üzere olmak isteyenler bunun için çabalar, gayret ortaya koyar, samimiyetle davranırlar. Allah Subhanahu ve Teala onlardaki bu samimiyetsizliği görünce, onlardaki bu hazırlıksızlığı görünce, onlardaki bu vurdum duymazlığı görünce Allah onları o salih amellere muvaffak kılmadı zaten. Allah Subhanahu ve Teala bunu kötü gördü ve onları alıkoydu. Onları yapacakları cihattan, onları yapacakları kitalden ve savaştan alıkoydu. Sebebi ise onların kalplerinde taşıdıkları samimiyetsizliklerdi. Sebebi ise onların o amele Allah Azze ve Celle tarafından layık olmamalarıydı. Dikkat edin müminler, Allah'ın kulları, Müslümanlar. Allah Azze ve Celle salih bir amele kötü bir adamı muvaffak kılmıyor. Allah Azze ve Celle iyi bir iş için iyi bir kul, iyi bir topluluk istiyor. Yapacağımız itaat, yapacağımız salih amellere muvaffak olmak istiyorsak önce salihlerden olacağız. Fıskın, fucurun, taatsizliğin, itaatsizliğin içerisinde bocalayıp duruyorsak, bu dini ve davayı kendimize vazife bilmiyorsak, bu din ve dava için bir fedakarlık göstermiyorsak, Allah kalplerimizi bilmiştir de kalplerimizin ve bizlerin buna layık olmasından, olmamasından kaynaklanmaktadır. Allah bir kula zulmedecek değildir. Eğer bir kulda hayır var ise Allah hayırlara o kulu muvaffak kılar.
Bir iş yapacağınızda, temiz bir iş yapacağınızda kirli olan bir aleti, kirli olan bir araç gereci kullanmazsınız. Allah Subhanahu ve Teala da dininin ikame edilmesi için, ümmetinin ayağa kalkması için salih, samimi, iyi, takvalı, muttaki kullar istemektedir. Şüphesiz ki Tevbe suresinde bize anlatılan ayeti kerimedeki insanların halleri ve kalplerinin neticesinde Allah Subhanahu ve Teala onları o amelden alıkoymuştur. O zaman iki kesime bu ayette nasihat var. Bu din için bir şeyler yapanlara nasihat var. Bu din için fedakarlık edenlere, bu davayı omuzlamak isteyenlere bir nasihat var. Eğer haliniz değişirse Allah Subhanahu ve Teala sizleri değiştirir. Eğer haliniz değişirse, kalbiniz değişirse, samimiyetiniz değişirse, samimiyetsizliğe dönecek olursanız, ihlasınız kibre ve riyaya, kendinizi beğenmeye dönecek olursa Allah sizi değiştirir. Allah sizi alır, sizin yerinize bu davaya layık olan başka insanları verir. Allah sizi alır, bu din için münasip olan, salih olan, samimi olan, muttaki olan Allah'ın kullarını sizin yerinize getirir. İkinci bir kesime de nasihat var. Zamanında bir zamanlar Allah'ın dini için çabalayıp da sonra bırakanlar, davadan yorulanlar, fedakarlık etmekten geri duranlar, usananlar, bıkanlar, feda ettiklerini hesap edenler ve bu yoldan gerisin geriye dönüp düşenler var ya, onlara da nasihat var. Bu yolda niçin düştük? Bu din için neden artık fedakarlık edemez olduk? Bu dini ve davayı artık neden omuzlayamaz olduk? Onlara da bir nasihat var. Sünnetullah'ın gereği olarak bir kişi, bir topluluk ve grup kendinde olanı değiştirmedikçe Allah onların halini değiştirmez. İyi halimizi kötüye çevirdik ki Allah da bizi salih amellere artık muvaffak kılmaz oldu. İyi halimizi kötüye çevirdik ki bir gün davet ediyorduk ya, bir gün bu din için varımızı yoğumuzu veriyorduk ya, vaktimizi harcıyorduk ya, paramızı veriyorduk, harcıyorduk, infak ediyorduk ya, her şeyimizden vazgeçmiş çabalıyorduk ya, şimdi öyle değil ya halimiz, işte o halimizi değiştirdik de ondan.
Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadiste buyurdu ki, Allah subhanehu ve teala bir kulun hayrını dilediği zaman onu kullanır. Toplulukta bulunan bir sahabe dedi ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'a, ey Allah'ın Resulü, nasıl kullanır? Kulun kullanılması ne demek? Allah'ın kulu kullanması ne demek? Ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dedi ki, onu ölümünden önce yapacağı salih amellere yönlendirir. Kendisine ölüm gelmezden önce kişinin salih amellere yönelmesi, ölüm kendisine gelmezden önce Allah'ın bir kulu kendi dini ve davasının yücelmesi ve yükselmesi için kullanması, bir kulun bu din için fedakarlık etmesi, Allah'ın o kul için bir hayır murad etmesinden ve Allah'ın o kulu kullanmasındandır. Sonra ölümünden önce kulu salih amellere muvaffak kılması, sonrasında da onun canını almasıdır dedi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Ne hal üzere olduğumuza bakmamız lazım. Taat üzere miyiz? İtaat üzere miyiz? Eski halimizle bugünkü halimiz ne aşamada? Hala fedakarlık ediyor muyuz? Gündemimiz, derdimiz bizim davamız olmuş mu? Bizim dinimiz olmuş mu? Sokakları görmüyor musunuz Müslümanlar? Müslümanların hallerini görmüyor musunuz? Esaret altında olanları görmüyor musunuz? Açlık pençesinde bocalayan Müslümanları, müminleri, halkları, toplulukları görmüyor musunuz? Şu caddeleri, sokakları, çarşıları, pazarları görmüyor musunuz? Küfrün, şirkin, fıskın ve fucurun içerisine batmış, yuvarlanıp gidiyorlar. Ve biz de gün geçtikçe bunların içerisinde eriyip gidiyoruz. Halimiz böyleyken gündemimiz, güncelimiz, meselemiz ne olmalı? Allah'ın dini olmalı değil mi? Allah'ın davasına hizmet olmalı değil mi? Gündemlerimiz bunlar olmalı değil mi? Vaktimiz, çabamız, gayretimiz bunlar olmalı değil mi? Biz şu gündemimizi, biz şu topluluğumuzu, toplumumuzu hangi topluluklara, hangi toplumlara benzetiyoruz? Açıp Kur'an'ı okuduğumuzda şu toplumun hali hangi toplumlara benziyor? Kur'an'da anlatılan İslam toplumlarına mı yoksa Kur'an'da anlatılan küfür ve şirk toplumlarına mı benzetiliyor? Hangisine benzetiliyor? Ortamımız Mekke'ye mi benziyor, Medine'ye mi benziyor? Sokaklarımız Mekke sokakları mı, Medine sokakları mı? Dönüp bakmıyor muyuz? Bu tespiti yaptıktan sonra bir müminin bu dine ve davaya önem vermesi gerekmez mi? Bu dinin ve davanın yücelmesi için çalışıp çabalaması gerekmez mi? Fedakarlık etmesi gerekmez mi? Fedakarlık ediyorsa onun üzerine sebat etmesi gerekmez mi? Ya da önceden öyleydi şimdi bozulduysa halini düzeltmesi gerekmez mi? Ya da kılını kıpırdatmıyorsa artık kılını kıpırdatması, artık ayağa kalkması gerekmez mi?
İşte bunlar ve bu amellere muvaffak olmak Allah Subhanahu ve Teala'nın bir kulun hayrını dilemesinden ve onun üzerindeki en büyük nimetlerindendir. Değerli müminler, Allah Subhanahu ve Teala Maide suresindeki bir başka ayeti kerimede ise bizlere şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse, irtidat ederse, bu dini bırakıverirse Allah Subhanahu ve Teala sizin yerinize öyle bir topluluk getir ki, getirir ki onlar Allah Subhanahu ve Teala'yı sever, Allah Subhanahu ve Teala da onları sever. Yine o kimseler müminlere karşı alçak gönüllü ve yumuşak huyludurlar, kafirlere karşı ise şedittirler. Yine onlar Allah yolunda cihad eder ve hiçbir kınayıcının da kınamasından korkmazlar. Dikkat edin müminler. Allah Subhanahu ve Teala'nın hiçbir şahsa, hiçbir kula herhangi bir ihtiyacı yoktur. Bir kul onu tesbih ettiğinde onun izzeti artmıyor ya da bir kul ona kafir olduğunda, ona karşı kafir olup haddi aştığında onun izzetinden herhangi bir şey düşmüyor. Onun yüceliğinden herhangi bir şey düşmüyor. Bir kulun iman etmesi onun mülküne bir şey katmaz. Bir kulun imanından geri dönmesi onun mülkünden bir şey eksiltmez. Önemli olan kulun sınavı, kulun imtihanıdır. İlk hutbemde okuduğum ayeti kerimede de, bu ayeti kerimede de bizlere şu ders çıkmakta. Bizler Allah'ın dini üzere sabit kalmanın ve onun davasına hizmet etmenin koşuşturması, koşuşturmacası ve gayreti içerisinde olmak mecburiyetindeyiz. Bizler bir fedakarlık ettiğimizde, bir salih amelde bulunduğumuzda, Allah'a itaat ve taat içerisinde olduğumuzda <clears throat> samimiyetle ve ihlasla bunu yerine getirmemiz gerekir. Sonrasında da ameli işledikten sonra da, ameli yerine getirdikten sonra da onu bir gösterişe, bir riyaya, bir kendini beğenmeye ya da bir minnete başa kalkmaya çevirmeksizin, dönüştürmeksizin o amel üzere, o salih amel üzere kalıp ölünceye kadar o ameli, o taati, o itaati, o imanı, o hidayeti elde tutabilmemiz gerekir. Aksi takdirde Aksi takdirde Allah Subhanahu ve Teala bugün imanlı bir kulu küfre döndürüp, küfre döndürüp o konudaki samimiyetsizliğinden ötürü, onun kalbindeki taşıdığı marazdan ötürü küfre döndürüp bugün kafir olan bir başka insanı imana döndürebilir. Yine bugün Allah'ın yolunda çalışıp çabalayan insanları, davasına değer verip fedakarlık eden insanları da kalplerindeki taşıdığı bir marazdan ve samimiyetsizlikten ötürü ya da minnetinden ötürü ya da kibrinden ve riyasından ötürü onu o yoldan düşürüp yerine bugün çalışıp çabalamayan bir başka mümini ve Müslümanı yer değiştirebilir. Onun için bizler eğer Allah'ın dini için uğraşıyorsak bu nimetin kıymetini bilmeli, çabaladıkça çabalamalıyız. Eğer geçmişte böyle bir halimiz var, şu an yoksa kendimizi muhasebe edip halimizi düzeltmemiz, eğer hiç kılımızı kıpırdatmadan öylece oturuyorsak ise Allah'ın dini için kalkıp ortaya bir şeyler koyup feda etmemiz ve mücadele etmemiz gerekir. Allah Subhanahu ve Teala söylediklerimi önce bana kolaylaştırsın ve nasip etsin. Sonra da müminler topluluğuna kolaylaştırsın ve nasip etsin.